Eksik dişler yalnızca estetik kaygılara neden olmakla kalmaz. Aynı zamanda günlük yaşam konforunu da olumsuz etkileyebilir. Peki tam dişsiz çenelerde uygulanan All-on-Four implant tedavisi nedir, nasıl yapılır?
Öncelikle hastanın çene kemik yapısı, diş eksiklik durumu ve genel sağlık durumu değerlendirilir. Tedaviye başlayacak olan hastaya lokal anestezi uygulanır. 4 implant stratejik noktalara yerleştirilir. Bu implantlar çene kemiğine özel bir açıyla yerleştirilir. İmplantlar yerleştirildikten sonra aynı gün hastaya geçici protezler takılır. Bu protezler implantların iyileşme sürecini beklemeden hastanın hemen diş fonksiyonlarını geri kazanmasını sağlar. İmplantlar yerleştirildikten sonra iyileşme sürecine bırakılır ve iyileşme süreci tamamlandıktan sonra kalıcı protezler özel olarak hazırlanır. All-on-Four implant tekniği geleneksel implant tedavilerine göre daha hızlı bir çözüm sunar. Genellikle cerrahi müdahaleyi minimumda tutar. Bu sayede hasta aynı gün içerisinde diş fonksiyonlarını ve esnetiğine kavuşabilir.
All-on-Four implant tedavisi her hasta için uygun olmayabilir.
All-on-Four implant tedavisi genellikle birçok hastaya uygulanabilir. Ancak herkes için uygun olmayabilir. Uygunluk bireyin çene kemiği yapısı, genel sağlık durumu, diş eksikliği durumu, kişisel tıbbi geçmişine bağlı olarak değerlendirilir. Bu tedavi özellikle tam dişsizlik durumunda sabit bir çözüm arayan hastalara yönelik bir tedavi seçeneğidir. All-on-Four implant tedavisinden sonra implantların çene kemiğiyle kaynaması birkaç ay sürebilir. Ardından aynı gün takılan geçici protezlerle hastanın hemen diş fonksiyonlarına kavuşması sağlanır. İyileşme tamamlandığında kalıcı protezler takılır ve düzenli kontrol süreci izlenir. Kısaca özetlemek gerekirse All-on-Four implant tedavisi tam dişsiz hastalarda aynı gün tek bir cerrahi işlem ile sabit diş protezi yapabilme imkanı sunar. Çenelerin arka bölgelerindeki kemik erimesine bağlı olarak implant yerleştirilemediği durumlarda ön bölgeye yerleştirilen 4 adet implant ile sabit ve esnetik diş yapımına imkan sunar. Operasyon süresi daha kısadır, temizliği ve bakımı kolaydır. Özellikle tedavi sonrası ağız ve diş bakımına dikkat eden, rutin kontrollerini aksatmayan hastaların yıllar boyunca dişlerini sorunsuz bir biçimde kullandığını söylemek mümkündür.